Evet arkadaşlar, ben Flox. Bugün sizinle Happy Wheels oynayacağız. Oley! Keşke ses efektim olsaydı maalesef. Neyden başlayalım? Oynamadığım şeylerden başlamak istiyorum. Çünkü Pokemon'u falan oynadım. Sonra baktım YouTube'da çok fazla bununla ilgili video çekiliyor. Ben de çekeyim ve Limbo. Çok zevkliye benziyor. Oynamadım da şey. Limbo'nun oyunu bayağı zevkli. Neydi falan filan. Ha, adama vuramadık. Uf uf uf. Çek kendini takla. Of. Abi, ne yaptım ben ya? Nasıl başladık? S, C, R, tamam. Boşluk, zıplama. CTRL'de bacağının kırılmaması. Çok güzel. Az. O nereden çıktı? Herhalde bunun da üstünden gideceğim. Az önce adamın kafasını gördünüz diye umuyorum. Kesin öldüm. Kesin öldüm. Hayır, az kalsın kafama gömüyordum. Abi bu. Na, gömdüm. Hayır. Hayır. Of. Ve mutlu son. <laughs> Abi yavaş, sakin sakin. Of. Abi nereye girdi bir bakın. Şöyle ya bırakalım. Çek kendini. Daha kötü pozisyonlara sokuyorum. Neyse, devam. <clears throat> Bu sefer yapacağım, evet. Şurada kapan var. Geçtik. Şunu da anladım. Yavaş. Şu yani kafamıza girecek. Bir de az kalsın gidiyorduk. Bu da kafamıza girebilecek bir şey. Şimdi şu gelsin. Geç. O az kalsın kafa gene gidiyordu. Hep kafa zaten. Ve bir de kalp önemli ve altın bitti. Oynadığın için teşekkürler. Biraz kısa olmuş, o yüzden 4 verdim. Zevkli ama kısa. Başka ne var? Koş. Koş. Hadi bakalım. Ve büyük ihtimalle yine CTRL ile başlayacağım. Tutun. Neyi tutun? Hayır, erkeği tutma. Onun kafanın üstüne koy erkeği. Ok atıyorlar. Hayır. Kesin öldüm. Hayır. Tutunacak bir şey lazım. Of, kafam kesti, öldüm. Yani hareket edemiyorum. Bu da oyunu bitiremeyeceğim anlamına geliyor. Neyse, tekrar. Bu sefer şöyle fantastik bir atlayış olun ve şu şişkoyu alabilirsem eğer kucağıma ölmem. Şişkoyu tutun. Oha. Abi kadının <laughs> kafasını kopardım. Ben ona gülüyorum. Nasıl olduysa küçük çocuk, küçük çocuğu tuttum. Küçük çocuk beni öldürmez, korur. Çok güzel. Bacağını çek. Oy, şişkon kollar koptu. Abi çocuk kalktı. Çocuk gitti.
Artık cesedimi dinleyin siz. Ah, abi kafamla ok yere saplanmış durumda. Tekrar. Atla. Tutun. Yine küçük çocuk. Küçük çocuğu tutma. Arabayı tut. Ay adamı tuttum. Oy oy oy. Tut bir şey. Tut. Lan on değil. Daha daha uçmayacak bir şey tut. Oy oy. Oy oy oy. Lan. <laughs> Abi çok zevkli ya. Bundan zevkli oyun oynamadım sana. Oynadım lan. Abartmayayım. Neyse. Şu şişkoyu bir kaldırsam var ya. Oy. Bırakma o şişkoyu. Gözünü seveyim bırakma o şişkoyu. Şişko bile uçuyor düşünün öyle bir şey. Ve yaşıyorum evet, hala ölmedim. Sonuna geldik. Ve bitti. İn arabadan. Olamaz. Vücudum parçalanmış. Ah! Atla. Tutun. Tutun. Tamam. Bu arada bir şey diyeceğim. Şişko gitme. Şişko lütfen. Lütfen gitme. Tek sen kaldın. Adam uçuyor şu an. Şişko'yu kaldıramıyorlar kolay kolay. Şey diyecektim. Kesin beni al. Oy, burayı yapamıyoruz işte ya. Ben lafımı diyeyim sonra devam. Video biraz kasıyor olabilir. Sebebi şu. Bu oyunu kaydedecek program bulamadım. Ben de Camtasia ile kaydettim. O da kasıyor. Neyse devam edelim. Tutacak bir şey yokmuş. Çöp kovasını tut. Uf. Uy kafamız koptu. Uy. Uy uşağım. Hiç cive de olmuyor da tutun bir şey. Yere tutundum. Bu sefer uçmam. Garanti ederim. <laughs> Ne oldu ya orada? Abi ben ölmüşüm. Şu parmağıyla UFO gösteren genç var ya öndeki. Onu tutmaya çalışacağım. Dur. Ah kolum koptu. Kol benim için en önemli şey. Bir. Hoppa. Hayır onu tutamadım. Gene arkaya gittim. Niye öne gideceğim? Çünkü bomba patlıyor. Hep o sondaki bomba. Oy. Lan ne yapılmaz bölünmüş. Tut tut tut. Üstünü ört. Küçük çocukla üstünü örttük. Çok güzel. Artık ölmem. Umarım ve bomba. Yalnız ben yaşıyor muyum diye arada bir sol tuşuna basıyorum. O da beni böyle kaldırıyor. Küçük çocuğu bırakmayacağım. O da benimle ölsün. Kafasını kopar. Çocuğu fırlat gitsin. Ha çocuk öldü. Tek bacağından salla. <laughs> Çocuğun kolu kaldı. At. Oley, çok zevkli bir oyun. Tut şundan. Şimdi atabilirim. Yalnız ben yapmadan gitmeyeceğim. Olmadı. Kadın kadın kadın. Akrobasi yapıyorum arabanın üstünde şişko.
Oy oy oy. Bağırsağımı görüyorsunuz. Ya da büyük sindirim yok. Ya çok saçmaladım. İnşallah biyoloji öğretmenim görmeyecek böyle şeyleri. Ağzımı burnumu kırar yoksa. Uf, gene üste geldim. Takla açmam lazım. Ya bir yaşlıyı al beni bırak. Çok güzel. Bakın amuda yaşlıyı bırak. Yaşlı in üstümden. Aslında ok beni çekmişti. Ben de yaşlıyı tuttum. O yüzden ölmedim. Neyse devam. Atla arabadan tutun tutacak bir şey şu kadın. Kadın yerinden kalkmıyor şu an. O yüzden çok güzel. Azıcık şu hangi tuşlarda? Heh. Aa, bacağıma girdi ok. Ne oldu? Bu sefer ben suçlu değilim. Ve şişkoyu atıyorum. Arabaya binebilirsem iyi olur. Amca bir çekil. Kimse yanlış anlamasın. Yanlış yerlerinden tutmuyorum adamı. Abi bu yaşlı çok kötü. Ya terbiyeli bir çocuğum. Söylemeyeceğim o yüzden. Terbiyesiz sanmasınlar beni. Abi ne yapılmaz bölmüş. Düşmemle kol koparıyorum ya. Gene çocuğu aldım. Bombayı da atlattık. Arabada yaşayan gene çocukla ben kaldım. Çocuk gitti. Çocuk gitti. Ya abi. Olmuyor arkadaş. Bu bölüm olmuyor. Ama yapacağız. Başka şansımız yok. En kötü ihtimal hızlı çekim şey yapacağım. Adamı arabadan düşüreceğim. Sonra hızlı çekim sürüne sürüne bitireceğim. Bakayım yaşıyoruz. Ama kolumuz yok. Bomba patladı. Oo, bu kadar büyük müydü ya bizim sistemimiz? Şuna bir tutsam var ya. Heh. Bırak bir. Şimdi bir yerimiz gene kopacak. Takla açmam lazım. Nasıl açabilirim? Şunu neyse bırak. Ben bir daha basacağım. Şimdi hızlı çekim gösteririm belki bu sahneleri. Kimse yanlış anlasın. Ölme. Şöyle. Nasıl oluyordu? Şöyle. Olmuyor. Ne şu. CTRL Shift, CTRL Shift. Böyle böyle hızlı çekim gösterme olasılığım var. Bayağı yüksek. Ama biraz daha deneyeyim ya. Daha erken. Daha 8 dakika 29, 30, 31 böyle artıyor zaman. Vay. Çocuk. Bu çocuğu atmayacaktım. Hep çocuk yaşıyor ha. Çocuk olamıyorduk değil mi? Karakter seçimi yoktu. Şişkoyu tut, şişkoyu tut. Şişkoyu tut. Şişkoyu al kucağına, şişkoyu. Ay, bomba patlayacak.
Ah. Oy şişko da gitti. Ya, yat orada. Öldüm mü? Hayır öldüm. Yaşıyor muyum abi? Artık öldüm. Ya şey yapsak ve bitirdik saysanız olmaz mı? Ya bitmiyor çünkü böyle. Tutun. Arabaya tutun sanırım. Hayır. Şu turiste tutunmuşum. Bomba patlıyor. 3, 2. Neyse bizim bacağımız kopmuyor en azından bombada. Geldik. Eğer şuradaki bombayı da atlatırsak. Hayır. Hayır. Kafamı kopardı. Lan o kadar şey var. Niye kafamı alıyorsun benim? Oy arabada ezdi. Ya çok kötü bir şey ya. Şu tutunacak bir şey yer. Heh. Değil mi? Şöyle vurursak topa bir de milli takıma gideriz diye düşünüyorum. Bu ne ya? Bilmediğim bir yerden kıl geldi. Öldük mü? Kafamız duruyor ve bitti. İşte 20 saniye rekorum. Hatta bitirdim. Çok uğraştırdın beni ama 5 veriyorum hakkın. Neyse. Sanırım şimdilik bu kadar olsun oyun. Başka videolarda, ileri videolarda görüşmek üzere. Bir de şehir dışına gideceğim için büyük videolar çekemiyorum. Bunun gibi ufak ufak. Ama gidişim dönüşüm gibi olmayacak.
Hello there, how are you doing?
Bismillah. Şey. Çünkü şöyle gösterebiliyorum. Ha, şu.
Get ready for the time of your life.
Gidin lan. Video çekiyorum burada, işini etmeyin. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha videoyu <laughs> durdurmamışım. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim.